Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili boğalar. Şöyle şekilde bir açalım. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet. Evet, önce dipten başlayalım, sonra yukarıyı yorumlayalım. Biraz sizi sıkkın görüyorum. Yani biraz böyle yüreğiniz, kalbiniz kabarmış. Sanki böyle birdenbire anlamını ve nedenini anlayamadığınız sanki böyle bir olay yaşamışsınız. Ama yani arkamızda kalan günlerde sebebini bilmeden ya şimdi ne oldu dediğiniz bir olay yaşamışsınız. Ya da ya o bana bunu yapmaz diye büyük şaşkınlıkla olabilir. Böyle bir şey olmuş. Yani demek ki artık benim o kadar kimseye güvenmemem gerekiyor gibi böyle bir şey olabilir sizde. Çünkü yüreğiniz kabarmış. Yani böyle yani canınız sıkılmış diyeyim. Canınızı sıkmışlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada gördüm, görüyor musun? Bir insana gerçekten çok fazla destek oluyorsunuz. Yani onun hem önünde hem arkasında, yani onunla ilgili böyle bir çabanız, bir desteğiniz var. Yani burada bir toparlama var. Belki bu bir ailedir. Yani bir kişiyi bilmiyorum, maddi sorunu vardır, manevi sorunu vardır. Ama destek oluyorsunuz. Belki eşinizdir, belki sevgilinizdir. Yani sanki onun kanatlı meleği olmuşsunuz. Arkasında yani tutmuşsunuz, bırakmıyorsunuz. Bu evlat da olabilir. Neden olmasın? Evet dostlarım, peş peşe gelen böyle kuş sürüsü gibi haberleriniz olacak. Arka arkaya gelecek. Yani bilemiyorum, bir sürü haber alacağınız bir şey olacak. İnşallah güzel olaylar olur. Çünkü peş peşe gelecek haberler. Küçük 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 küçük. Sanki böyle telefonlarınız susmayacak gibi peş peşe gelen haberler olacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet dostlarım, böyle nasıl söyleyeyim size, sanki bir sarmalın içine girmiş gibisiniz altta. Yani burada kalbiniz de o sarmalın içinde. Sanki böyle ilişkide güzel gitmeyen bir şey var gibi. Yani evliyseniz ya da bekarsanız, nişanlısınızdır, sevginiz vardır. Evliler inşallah bazı şeyleri toparlarlar, anlaşırlar, konuşurlar. Ama böyle evli olmayanlar da böyle kalp sarmalın içinde olduğu zaman Dediğim gibi sanki böyle bir sarmalın içine girmiş. Sanki böyle ilişkisinde mi bir pürüz çıkmış, yoksa her şey yolundayken ya bu kadına ne oldu ya da ya bu adama ne oldu dediğiniz sanki böyle bir sarmalın içinde gibisiniz. Yani sebebin nedenini bilmediğiniz bir şekilde sanki böyle bir uzaklaşma var gibi. Yani belki bunu siz de yapıyor olabilirsiniz. Yani burada bazı şeyler sonuca doğru gitmeyince belki de hani sizde de böyle bir geri çekilme gibi bir şey olabilir. Yani bu sarmal, hani bu koruma kalkanını belki kendiniz oluşturuyorsunuz, bilemiyorum. Evet dostlarım, burada bakın iki tane kadın karşılıklı. Yani burada size hem uzak hem yakın. Sanki olduğunuz yerde değil ama hayatınızın içinde gibi. Anladınız mı? Yani burada size demek ki bir akrabalık var, bir şey var ama yani böyle çok samimi olduğunuzu falan da düşünmüyorum. Çünkü böyle ortada böyle bir karışıklık var diyebilirim ama bu uzaktan iki kadın söylemleri, konuşmaları kulağınıza gelebilir. Ama dediğim gibi yani bu size yakın insanlar ama aynı bölgede değilsiniz sanki. Yani belki de aynı apartmanda değilsindir, bir üç mahalle ötededir ya da bilmiyorum bir şehir ötededir ama oradan bile böyle hala böyle bazı şeylerin içindeler. Yani hala sizin hayatınıza müdahale etme ya da karışma gibi böyle bir hak görüyor kendinde sanki bunlar sevgili dostlarım. Evet, burada şöyle göstermek istiyorum. Bakın sanki böyle sihirli bir lambadan hani böyle bir cin çıkmış gibi. Hani dile ne dilersen gibi. Sizin çok dua ettiğiniz, çok dilediğiniz bir şey var sanki. İnşallah bu dileğiniz kabul olur. Çünkü burada lambadan çıkan cin gibi bir şey görüyorum. Yani burada eminim ki çok dua eden birisi var bir şey için. İnşallah bu dualarınız kabul olur. Sanki böyle birdenbire bir dilensin kabul olacağı gibi de görebilirim bunu dostlarım. Bir yolunuz var ama sanki böyle Ağrı Dağı'nın tepesine çıkacak gibi böyle en tepelere, en zirvelere istiyorsunuz. Yani burada belki işinizle ilgili bir yükselme, belki de okulunuzla ilgili bir yerleşme, hani böyle tepe zirve istiyorsunuz. Yani azla yetinmiyorsun, gözün yükseklerde gibi diyebilirim. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Önün yolun çok açık çünkü. Yani böyle kocaman bir zirveden yukarıya da yol çıkıyor. Yani isteklerin İnşallah tayinin, ataman, okulun, yani buradaki isteklerin artık nedir bilmiyorum ama kendin azmetmişsin. Yani o dağın tepesine çıkıyorsun. Bunu söyleyebilirim. Evet, sen burada Sanki iki el böyle boğazınızı sıkıyor gibi hissediyorsunuz. Yani nasıl bir konunuz, nasıl bir şeyiniz var ama bilmiyorum. Sanki böyle hani ağlarken insan yutkunamaz ya, böyle bir sinirleri bozulur. Sanki onun gibi elinle boğazını tutuyorsun. Yani artık belki yorgunluktur, belki sinir, belki içine attığın bir şeylerdir. Bilemiyorum ama burada zor hazmettiğin sanki bazı şeyler var gibi. Yani susuyorsun, şimdilik susuyorsun. Susuyorsun, onu söyleyeyim. Evet sevgili arkadaşlarım. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada bir kavuşma ve bir buluşma var. Sanki böyle bir sürü uzak kalmış iki kişi tekrardan bir konuşma, bir kavuşma var. Bir yol olacak gibi diyebilirim. Böyle kavuşma anı var gibi. Evet, burada da büyük bir ahtapot var arkadaşlar. Çok şeye yetişmeye çalışan bir insan gibi. Yani burada kollar kaç tane? Sanki bir tane değil, iki tane, üç tane, dört tane değil. Yani her yere ve her şeye sanki böyle yetişmeye çalışıyorsunuz. Orada olmayı artık çalışan bir insan mısınız bilemiyorum. Yoksa aile içinde bazı şeyleri oturtmaya mı çalışıyorsunuz ama her alanda ve her yerdesiniz ama hakimsiniz. Konulara da hakimsiniz. Onu söyleyebilirim. Yani böyle hakim olduğunuz konular var. Burada da bir güneşiniz doğmuş inşallah. Böyle bir sıkıntı, bir karanlık varsa bilemiyorum ama haneye böyle güneş doğuyor. Bu da ferahlıktır ve ferah günlerdir. Yani bir güneş doğması yeni başlangıçlardır hayatınızda. Eğer anlaşamadığınız bir olay varsa, hane içinde soğukluk varsa böyle sanki o güneş onların yoluna gireceğini, yani böyle bir konuşma ile birlikte bazı şeyler sanki çözeceğinizi söyleyebilirim. Bir de hediyeniz var. Bir paket elinize böyle uzatılıyor. Bir paket, bir hediye alacaksınız. Bu hediye ama sizi mutlu ediyor. Onu söyleyeyim. Yüzünüzü gülerken görüyorum. Mutlu ediyor. Evet dostlarım, burada da böyle şöyle bir erkek var ama yani burada yukarıdan bakan bir erkek var ama bir kapıyı tutuyor, bir kapıyı açıyor bu erkek. Sanki böyle bir sorunu hallediyor, bir işi, bir devlet kapısını, bir sorunu halloluyor bunun. Yani burada kapıların ardına kadar açılacağı bir olay yaşayacak bu kişi. Belki işiyle, gücüyle, belki bilmiyorum vergidir, devlettir. Bir konu hallediliyor dostlarım. Evet, bir para var ama şöyle söyleyeyim, bir para diğer paraya bağlı gibi. Bilmiyorum, ana para faiz gibi, bilemiyorum ama sanki biri geliyor ardından öbürü de geliyor. Yani bir para girişi olacak. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.